Herkese merhaba ve Turkish Spotlight Secrets'a tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda söylentilere konu olan iniş çıkışlarını, Yağmur'un sürpriz Kızlar özel talk show duyurusunu, Barış'ın bebeğini duyurmasını ve tüm bunların Türk eğlence dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden biri için ne anlama geldiğini derinlemesine inceliyoruz. Çayınızı alın, yerleşin ve her şeyi ayrıntılarıyla anlatalım. Birinci Yağmur'un Instagram teaserı, bir dönüm noktası. Geçtiğimiz hafta Yağmur Yüksel, her zamanki sessizliğini tek bir Instagram hikayesi ile bozdu. Loş ışıklı bir stüdyoda oturuyor, etrafı mumlarla ve çay fincanlarıyla çevrili, kadın seslerinden oluşan bir çemberin ortasında. Tüm bunların üstünde şu satır beliriyor, gerçek konuşmalar. Aramızda. Yakında. Sadece on beş saniyelik bir görüntüydü ama hayranlar hemen büyük bir şeyin kokusunu aldılar. Neden? Çünkü Yağmur yıllardır özel hayatını sıkı bir şekilde gizliyor. Sadece kontrollü röportajlar ve fotoğraf çekimleri sunuyor. Şimdi ise filtresiz bir sohbet vaat ediyor. Sanki kişisel bir bildiri gibi, gerçeğimi konuşmaya hazırım. İkinci gizemli Barış, yardımcı oyuncudan Umuda. O arada Barış Baktaş da kendi manşetlerini süslüyor. Yağmur'un fragmanından birkaç gün önce bir yardım galasında izleyicilere ilk çocuğunu beklediğini duyurarak şaşkına çevirmişti. Adının Umut, Hope olacağı bir erkek bebek. Bu an yürektendi ama birçok kişi onun sesindeki hüzünlü tonu da fark etti. Bu gerçek bir sevinç miydi? Yoksa Yağmur'la arasında çıkan gerginlik söylentilerinin ortasında kendini bir yere bağlama çabası mıydı? Üçüncü beyaz perdede yazılmış bir aşk hikayesi ve kapalı. Yağmur ve Barış ilk olarak Kan Çiçeklerinde birlikte çalıştılar. Ekrandaki kimyaları o kadar elektrikliydi ki, senaryodaki romantizmin gerçek hayata yansıdığına dair fısıltılar duyuluyordu. Aylar boyunca hayranlar her paylaşılan bakışı, her kamera arkası fotoğrafını, her ortak kırmızı halı görünümünü titizlikle incelediler.
Her iki aktör de birlikte olduklarını yalanladı. Ancak hiçbiri tam ve net bir yalanlamada bulunmadı, bu da spekülasyonlara kapı araladı. Dördüncü, bu sadece kızlara özel format neden önemli? Yağmur'un katıldığı program, Biz. Filtresiz, Kadın sanatçıların izleyicisiz bir şekilde, özel olarak bir araya gelerek savunmasız hikayelerini paylaştığı bir dijital seri. Sunucular ve konuklar mum ışığında çaylarını yudumlarken, oyunculuk sanatından sektördeki cinsiyetçiliğe, kalp kırıklığından anneliğe ve ruh sağlığına kadar pek çok konuyu ele alıyorlar. Yağmur, bu alanı seçerek cilalı P R'den ham özgünlüğe geçişin sinyalini veriyor, işte ben buyum, cilalanmamış halim. Beşinci söylenti zaman çizelgesi, uzaktan diyaloğa. iki bin yirmi üç ün başları, Yağmur ve Barış aynı sektör galasında görülüyor. Kısa bir sarılma yaşanıyor ve bu da yeni söylentilerin ortaya çıkmasına neden oluyor. İlkbahar iki bin yirmi üç, Barış'ın sosyal medya kanalları sessizliğe bürünüyor. Yağmur, tek başına seyahat ettiği fotoğrafları ve "Kendimi buluyorum" gibi yazıları paylaşıyor. Haziran iki bin yirmi üç, B.